Mardin. İşte özlem bitti. İşte Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. İşte milletimizin hizmetkarı. Birlik ve beraberliğimizin teminatı. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Mardin İl Başkanımız Vaat Alma. Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Sayın Abdullah Erin ve gerçek belediyeciliğin mimarı, milletimizin hizmetkarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
İşte AK Parti. Durmadan her köşene çalışıp hizmet etmeye hazırız ve kararlıyız. O eşsiz şehirlerine talibiz Türkiye, hazırız ve kararlıyız.
Gazze başta olmak üzere etrafımızdaki çatışmalar sebebiyle bu Ramazan-ı Şerif'e de buruk girdik. Gönül coğrafyamızın dört bir yanında maalesef acı, dram ve istikrarsızlık hakim. Komşumuz Suriye tam on üç yıldır huzura, barışa hasret kaldı. Diğer komşumuz Irak'ta etnik ve mezhebi gerilimler devam ediyor. Rusya, Ukrayna arasındaki kanlı savaş üçüncü yılına girdi. Tüm bu krizlere Ekim ayında terör devleti İsrail'in Gazze'ye yönelik vahşi saldırıları eklendi. Türkiye olarak ilk günden beri Filistin'e en çok destek veren İsrail'e en sert tepkiyi gösteren ülkelerden biriyiz. Gemi ve uçaklarla kırk bin tondan fazla insani yardımı bölgeye sevk ettik. Bugüne kadar dokuz yüzden fazla kanser hastası ve yaralı kardeşimizi tedavileri için aileleriyle birlikte ülkemize getirdik. Yani yardımlar konusunda ne yapılması gerekiyorsa yapıyoruz. Türkiye'nin Filistin davasına verdiği güçlü desteğin şahidi bizzat Filistinli kardeşlerimizdir. İçimizdeki bazı cahiller bilmese de Tayyip Erdoğan'ın dik ve dirayetli duruşunu mazlum Gazze halkı çok iyi biliyor.
Çünkü biz Filistinli kardeşlerimizin hak ve hukuk mücadelesini yedi Ekim'de keşfetmedik. Gençlik yıllarımızdan beri biz bu mücadelenin içindeyiz. Yarım asırlık siyasi hayatımızın her aşamasında Filistin'i savunduk, Filistin davasına sahip çıktık. Ömrümüzü adadığımız ve ağır bedeller ödediğimiz böyle bir konuda son dönemde kimi çevrelerin mesnetsiz ifadelerine rastlıyoruz. Öncelikle şunu ifade etmek isterim. Her kim bu milletin Gazze ve Filistin davasındaki gayretini sorguluyorsa açıkça kendi insanına hakaret ediyor demektir. Her kim doğruluğuna, yanlışlığına bakmadan hiçbir şey yapmadılar diyorsa alenen iftira atıyor demektir. Bu tür asılsız ithamların AK Parti ve Cumhur İttifakı'ndan oy koparmak amacıyla dillendirilmesi ise tam manasıyla utanç vericidir. Hamas terör örgütüdür diyen C H P'nin listelerinden meclise girenler bilerek veya bilmeyerek C H P'nin seçim stratejisine hizmet edenler kusura bakmasınlar ama Filistin konusunda bize ders veremezler. Hem Filistin'e ve Gazze'ye hiç yardım etmediler diyeceksiniz, hem de AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın oylarını bölerek Filistinli direnişçilere terörist iftirası atanlara seçim kazandıracaksınız. Bunun adı tutarsızlıktır. Basiretsizliktir. Hırsını aklının önüne geçirmektir. Böyle bir vebalin altına hiçbir kardeşimin AK Parti'ye ve Cumhur İttifakı'na gönül vermiş hiçbir vatandaşımın gireceğini düşünmüyorum. Bir dönem AK Parti'nin ve şahsımızın gölgesinde yürüyüp de verdiğimiz mücadeleleri değersizleştirme peşinde koşanlara veil olsun diyoruz. Ben tüm vatandaşlarımın sadece siyaseten değil, vicdanen de en doğru kararı vereceğine yürekten inanıyorum. Bu konuda Mardin'den örnek bir duruş bekliyorum. Kardeşlerim, dış politikada nasılsa iç siyasette de bizim duruşumuz, tavrımız bellidir. Kırmızı çizgilerimiz ve hassasiyetlerimiz gayet nettir. Ve buraya girerken Emniyetten şu rakamı alayım dedim. Şu anda meydanda katılım nedir? Öğrenin bakalım dedim. Evet, verilen rakam elli bin. yirmi bir yıldır emanetini taşıdığımız aziz milletimize asla yalan söylemedik. Vatandaşlarımızdan gizli saklı işler çevirmedik. En netameli meselelerde dahi insanımıza karşı daima dürüst olduk. on beş Temmuz gecesi FETÖ'cü darbecilere karşı meydanlarda kurduğumuz Cumhur İttifakı'nda da bu ilkemiz değişmedi. Tıpkı daha önceki seçimler gibi nerede ittifak olarak hareket ettiğimizi, nerede kendi adaylarımızla seçime girdiğimizi herkes biliyor, görüyor. Yani vatandaşın gözünden kaçırmaya çalıştığımız hiçbir gizli saklı işimiz yok. Adeta cam gibi şeffafız. Bir de karşı tarafa bakıyorsunuz. Aman Allah'ım. Ortada ne şeffaflık var, ne dürüstlük var, ne de milli iradeye saygı var. Kent uzlaşısı diye bir şey uydurdular. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Belediyeleri demle beraber yönetecekler ve demsiz yönetilecekler diye ikiye ayırmışlar. Bununla kalmamış. Demlilerin kapısından girecekleri ve giremeyecekleri belediyeler diye paylaşmayı ihmal etmemişler. Biri çıkıyor, demlileri kaldırımda görsem yolumu değiştiririm diyor. Bir başkası çıkıyor, deme oy verenleri belediyeye almam diyor. Ötekisi çıkıyor, size ne oluyor? Biz anlaştık, belediyeleri beraberce yöneteceğiz diyerek tutmayın küçük enişteyi edasıyla posta koyuyor. Tüm bu skandallar yaşanırken genel başkanlık koltuğunda oturan şahsı ya kimse takmıyor ya da mikrofonu eline geçiren kendisine had bildiriyor. Yani ortada siyasi ahlak namına, dürüstlük namına, şeffaflık namına hiçbir şey yok. İnsanın aklına bunları görünce nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça diyen o meşhur şarkının sözleri geliyor. Gerçekten de tutarsızlık, ilkesizlik ve siyasi ahlaksızlık bunların adeta paçalarından akıyor. Kardeşlerim, C H P'de tüm bunlar yaşanırken madalyonun öbür tarafına bakıyorsunuz. Orada da durum çok vahim. Lafa geldiğinde Kürtler adına konuşup onları istismar edenler bu dalavereler karşısında çıkıp tek bir cümle kurmuyor, kuramıyor. Seçmenlerinin haysiyetini bile savunamayacak kadar acziyet içindeler. Düşünebiliyor musunuz? Türkiye son bir haftadır artık geride kaldığını düşündüğümüz tek parti faşizminin en ilkel hallerine şahit oluyor. Ama kendilerince Kürt kardeşlerimizin iradesine ipotek koyanlar sadece havaya bakıp ıslık çalıyor. Söz konusu C H P olunca kuyruklarını kıstırıp olay yerinden uzaklaşmayı seçtiler. Soruyorum size, son yirmi bir yılda attığımız her demokratikleşme adımına karşı çıkanlar bunlar değil miydi?